İsrail'in on Ekim iki bin yirmi üçte ilan ettiği abluka altındaki Gazze şeridine yönelik saldırılar sonucunda çocuk, genç, yaşlı ve kadın erkek yedi yüzü aşkın kişi hayatını kaybetti. Yüzlerce e, kardeşimiz, masum insan da e, yaralandı. Dünya İsrail tarafından Gazze şeridine yönelik devam eden abluka altında yaşayan masum sivillerin acılarını görmektedir. Bütün dünya buna şahitlik etmektedir. İsrail'in Gazze'ye uyguladığı bu abluka uzun yıllardır devam eden bir insan hakları ihlali ve insani krizin sonucu olmuştur. Gazze halkı yıllardır temel haklarından mahrum bırakılmış ve yaşam koşulları her geçen gün daha da kötüleşmiştir. İsrail ablukası altındaki Gazze şeridinde yaşayan insanlar temel ihtiyaçlara erişmelerinin sınırlanması, elektrik ve su kesintileri gibi ciddi sorunlarla karşı karşıyadır. Ayrıca Gazze'de ibadethaneler, hastaneler, okullar hepsi acımasızca vurulmaya devam edilmektedir. Bu durum masum sivillerin hayatlarını tehdit altına sokmuştur. Ateşe benzin dökmenin, hele hele sivilleri ve sivil yerleşim yerlerini hedef almanın kimseye bir faydası olmayacaktır. Gazze şeridindeki ablukanın sonlandırılması ve Gazze halkının yaşam koşullarının iyileştirilmesi için uluslararası toplumun çabalarını artırılması gerekmektedir. Gazze halkı barış ve adalet isteğiyle direnişini sürdürmektedir. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın da girişimleriyle uluslararası toplum Gazze'deki insanların temel haklarına saygı gösterilmesi ve onların daha iyi bir geleceğe sahip olmaları için gereken adımları atmaya devam etmektedir. bin dokuz yüz altmış yedi sınırları temelinde bağımsız ve coğrafi bütünlüğe sahip, başkenti Doğu Kudüs olan bir Filistin devletinin hayata geçirilmesi gerekmektedir. Bu konuda geç kaldığımız her gün maalesef bölgemiz çatışma, kan ve gözyaşı girdabından kurtulamayacaktır.
Sivil yerleşim yerlerinin hedef alınmasını doğru, doğru bulmuyoruz. Savaşın da bir ahlakı vardır. Abluka uygulamaları savaş ahlakına uymamaktadır. Abluka savaş değil, bir katliamdır. Sivilleri cezalandırmak kimseye kazandırmaz. Masumlar ölmesin, daha fazla kan akmasın. Bölgede etkili olan tüm aktörleri barışın tesisi için sorumluluk almaya davet ediyor ve bir çağrıda bulunuyoruz. Biz var olan gücümüz ve çıktığı kadar avazımızla daha adil bir dünyanın mümkün olduğuna bir dair tüm inancımızı tüm meydanlarda söylemeye devam edeceğiz. AK Parti Teşkilatı olarak duygularımızı, söylemlerimizi kamuoyuna aktarmaya vesile olan tüm basın kuruluşu temsilcilerimize, basın emekçilerimize bizlere eşlik ettiği için teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.